Merhaba, 6 Haziran saat 15.37'de Ay Güneş'le kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay İkizler Burcu'nun 16 derecesinde meydana gelirken yükselen de Terazi Burcu'nu görüyoruz. Yeni ay Venüs ile kavuşum yaptığı için şanslı bir yeni ay olacak gibi gözükse de Satürn ile oluşturduğu kare açıyı unutmayın. Bu konunun detaylarını çektiğim videolardan izleyebilirsiniz. Ardından Ay Venüs ile kavuşum yapıyor. Ayın Venüs'le kavuşum yaptığı transit hayatınıza huzur ve uyum getirir. Duygusal, şefkatli ve sevgi dolu hissedersiniz. Bu sevdiklerinizle rahatlamak veya arkadaşlarınızla parti yapmak için de harika bir gündür. Sevgi dolu bir ruh hali içindesiniz ve cinsel açıdan her zamankinden daha çekici olacaksınız. Negatif enerjiye karşı daha duyarlısınız ve kolayca üzülüyorsunuz. Neyse ki bu etki altında aşkı ve güzelliği çekme olasılığınız daha yüksek. Artan popülaritesi ve karizması nedeniyle sosyalleşmek için de harika bir zamandır bu. Diğer insanların yanında kendinizi daha rahat ve toplum içinde daha rahat hissedebilirsiniz. Arkadaş edinmek kolaylaşır ve hatta yeni bir aşk ilişkisine başlayabilirsiniz. Pazarlık için yeteneğiniz olacaktır. Ancak sağduyudan ziyade duygusal tepkilere dayanarak harcama yapma eğiliminde olacağınızı unutmayın. Moda, kozmetik ve mücevher satın almak, saç kestirmek veya başka bir tür şımartılmak gibi tercih edeceğiniz alanlar olacaktır. Eğlendirmek, yemek pişirmekten ve başkalarıyla ilgilenmekten de keyif alırsınız. Evinizi dekor etmek veya çevrenizi güzelleştirmek için de mükemmel bir zaman. Örneğin boş zaman aktiviteleri, eğlence veya dinlence için bahçenize çiçekler ekebilirsiniz veya balkonunuzu düzenleyebilirsiniz. Ancak yiyecek veya içeceklere aşırı düşkünlükten de kaçınmalı ve kredi kartınızı kullanırken de ekstra özen göstermelisiniz. Ardından Ay Satürn ile kare açı yapıyor olacak. Ay Satürn kare transiti duygularınızı ve ilişkilerinizi kısıtlar ve baskı altına alır. Diğer insanlarla anlamlı bir şekilde bağlantı kurmak için sizin için daha zor hale gelir. Geçmişteki ilişki başarısızlıkları, kayıplar ve keder size hatırlatıldıkça üzüntü, yalnızlık, suçluluk ve utanç duymanız olasıdır. Acı veya düşük özgüven duygularınızı paylaşmanızı engelleyebilir. Diğer insanlar veya koşullarda ilişkilerde mesafeye veya izolasyon duygusuna neden olabilir. Dırdırcı bir kadın size ızdırap verebilir.
Duygusal tepkileriniz için sorumluluk alın. İlişki sorunları partnerinizin yaptığı herhangi bir şeyden çok sizin duygusal olgunlaşmamışlığınızdan kaynaklanacaktır. Kötü ruh halleri için başkalarını suçlamak yalnızca sorunları daha da kötüleştirecek ve değerli ilişkileri riske atacaktır. Kötüye kullanım veya bağımlılık içeren sağlıksız veya bağımlı ilişkiler sona erebilir. Görünüşte normal olan ilişkiler bile duygusal soğukluk, dırdır veya zorbalıktan zarar görebilir. Bir hava olayı veya kaçırılan bir uçuş sevdiğiniz kişiyle aranızdaki duygusal mesafeyi artırabilir. Ay Satürn karesi düşük ruh haliniz nedeniyle eğlenmeyi veya sosyalleşmeyi daha angarya hale getirir. Muhtemelen zaman zaman üzgün ve yalnız hissedeceksiniz. Eğer bu transit bir depresyona da neden olabiliyor. Bu durumlarda doktora görünmeniz gerekir. Yaklaşık 4 saatlik normal bir ay geçişi yalnızca kötü bir ruh hali veya tartışmayla sonuçlanabilir. Hoşça kalın.